Benim rüyalarım, benim rüyalarım dünyadan daha büyük. Benim de kendime göre bir hayalim var. Benim de kendime göre bazı e, rüyalarım, hülyalarım, hayallerim var. Eksik olan bir şeyi bir şekilde deneyim diyor. Yani İsrarla, inatla onu sürdürüyorum. Kolay olmadığını biliyorum. Ucuna kadar geliyoruz bazen. Çok tıpkı büyük işler yapıyoruz ama. Evet. bu hayallerimizi biz olmaz denen hayallerimizi rahat ederdiğimiz gerçekleştirdik. Ya nasıl olur denen şeylerin hepsini yaptık.